Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'la muhteşem bir diziye tanıklık edeceksiniz. Uzak Şehir dizisi muhteşem görüntüleriyle ekranlarımıza gelecek. Sizlerin de çok sevdiğiniz Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba muhteşem partnerlik görüntüleriyle, e, muhteşem oyunculuklarıyla yine herkesi hayran bırakmayı başaracaktır. E, Sizlerin de çok sevdiğiniz mükemmel dizimizin artık birkaç bölümünü geride bıraktık ve çok güzel bölümler ekranlarımıza çok yakın zamanlarda yine her bölümü bir bölümünden de güzel, e, kareleri her karesinden güzel görüntüler ekranlarımıza yayınlanacaktır. Evet arkadaşlar, siz çok seveceksiniz. Mükemmel dizimizin e, mükemmel bölümlerinden e, şahane kareleri sizler için paylaşmaktayız. E, Uzak Şehir dizisinin e, kamera arkası çekim görüntülerini herkes istiyor ve gelecek videolarımda sizler için Uzak Şehir dizisinin kamera arkası görüntülerini de paylaşmış olacağım. Sizlerin çok sevdiğiniz mükemmel oyuncular yine her bölümü birbirinden güzel performanslar göstererek herkesi hayran bırakmayı başarmışlar. Ve dizimiz gördüğünüz gibi çok az bölümler görünse de yine de rekor kırmayı başardı ve diziler arasında bir numara ve birinci yere kadar yükseldi. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel bir dizi. Umarım severek izleyeceksiniz. Sizler için aşk dolu, çok canlı performanslar gösteren oyuncularımızın şahane görünüşleri, birbirine yakışmaları ve muhteşem diyalogları herkesi aklını başından alacaktır. Yakışıklı oyuncumuz Ozan Akbaba ve çok güzel prensesler gibi süslenmiş, güzelliğiyle gözleri kamaştıran Sinem Ünsal'ın muhteşem performansları var ki yine hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bu diziyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı, bilgilerinizi aktarırsanız çok iyi olur ve sizler için güzel görüntülerin devamı da gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşça kalın.